Evet, Edinburgh'a geldik. Şu anda Edinburgh şehrinin içinden geçiyoruz.
Ha, merkezde o mezarlığa git, yazar ol diyorsun orada. Otur.
Haymarket diye adlandırılan bölge. Burası daha çok yeni şehir olarak düşünebilirsiniz buradan itibaren. Evet, şimdi etrafımızda yeni şehri yavaş yavaş arkaya bırakıyoruz. Ki burası da yeni şehir. Komple tamamen bambaşka bir dünya. Yazarları tabii ki var. Scott belki de bu ateşi başlatan ilk kişi olmuş. Bir de tepede bir sütun görüyorsunuz, gördünüz mü?
Nereden girmiş yani?
O kayalıkların arasında tüneller olduğu, tünellerin çıkışları olduğu söyleniyor. Bunlardır. Hoppa.
Kalabilir.
Leşmiş bir yere. Hem sanat müzesini hem de insanlar iyice küçüldü burada ya. <laughs> Şehri izleyelim, boş verin insanları. Tadına doyum olmaz bir şehirdeyiz. Evet, yanımızda sanat müzesi, hemen arkasında sanat akademisi. İkisi yan yana. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Edinburgh Üniversitesi'nin burası. Şurası karşıdaki olan süslü bina, üniversitenin bir binası.
Oxford'da okuyacağına burada oku daha iyi.
<laughs> Edinburgh çok güzel bir şehir. Edinburgh gerçekten.
Yazar bayağı iyiymiş demek ki.
Sir William Scott. Evet, İskoçların bankası, Merkez Bankası da, eski Merkez Bankası Bank of Scotland'da sol tarafımızda. Derken geldik. on yedi otuzda araçtan indiğimiz yerde araçta olacağız. Ben sizden bir ilk on beş dakika civarı çalacağım.
Evet, şu anda Edinburgh'a inmiş durumdayız. Edinburgh.
Lawnmarket bölgesindeyiz. Başka neden bahsetmiştim size? Deacon Brodie'den bahsetmiştim değil mi? Bakın Deacon Brodie'nin taverni demiştim. Yani bir pub demiştim, köşede hemen. Karşıya geçelim.
Kale kapısı nerede bu arada?
Kale kapısı o tarafta, yürüyeceğiz şimdi.
Bu taraf.
Ama en önemli noktamız. Herkes gelsin, ondan sonra konuşalım.
İskoç reformunun ilan edildiği nokta burası. John Knox'un İskoç reformunu ilan ettiği nokta. Burada Anglikan Kilisesi'nden tamamen ayrıldılar. İngilizlerden tamamen ayrıldılar ve Presbiteryan Kilisesi'ni kurdular. Şimdi biz nereye yürüyoruz? Kaleye yürüyoruz.
Royal Mile bu tarafta mı kalıyor?
Royal Mile buradan itibaren yukarıya kadar olan
Kalabalık ne acaba? Ha, orada bir gösteri var ya. Gösteri var.
Dur oğlum, gösteriyi boş ver, beni çek. Deacon Brodie'nin evi de burada demiştim. Hemen şeyin, pub'ın karşısında demiştim. Bakın, gündüz marangoz ve meclis üyesi, akşam hırsız olan arkadaşımızın evi hemen şu tarihi aradaki bina. Orada yaşıyormuş kendileri, saygın, Edinburgh'un saygın kişilerinden biri olmasına rağmen hırsızlık yapıyormuş çok ciddi derecede. Bulduklarında tabii ki cezalandırmış. Evet, arkamızda eski bir kilise görüyorsunuz ama artık kilise değil. Bir event merkezi, etkinlik merkezi. Bunun içerisinde konserler ağırlıklı olarak veriliyor. Ee, ben burada tekno bir konsere katıldım. Gayet keyifli oluyor. Britanya adasında kiliselere çok önem atfetmiyorlar. İçerisinde dini bir imge, simge olmadıktan sonra. Her ne kadar haç şeklinde inşa ediliyor vesaire desek de kiliseler eğer cemaati yoksa satılabiliyor doğrudan. Satılıyor, kimisi eve, kimisi restorana, kimisi konser alanlarına çevriliyor. Saint Giles Katedrali, zaten muhafazakar insanlar olmadıklarını söylemiştim. Saint Giles Katedrali'nin hemen yakınında bir kiliseye daha ihtiyaç yok. Eskisi kadar da değiller aslına bakarsanız. Bir tutku yok dine karşı. Dolayısıyla kilise satılıp bir etkinlik merkezine, konser alanına dönüştürülmüş. Kaleye doğru devam ediyor. Ya dönüşte yine orada olacak, gelin.
Kan çekiyor kan. <laughs> Şey, bir de bunların bilim adamları ve felsefeciler de çok değil mi? Buradan buradan epeyce bir var bildiğim kadarıyla.
Bunların felsefecisi çok değil ama üniversiteler eski olduğu için e, belki şey olabilir.
Yok. Benim hatırladığım birkaç tane felsefeci hatırlıyorum. Bilim adamı da çok bunlardan. Fizikçi falan böyle. Hele son zamanlarda o fiziğe katkı yapan insanlardan çok.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslısınız. Orada bir senedir tribünler vardı sağlı sollu, sökmüşler tribünleri.
Öyle mi? Peki kaleye çıkabiliyoruz mu? De, gezin dedin.
Tabii tabii bir, bir bilet aldıktan sonra içine giriyorsunuz, yukarıya da çıkabiliyorsunuz.
Ha, tamam. Biletle çıkılacak değil mi?
Evet.
Ne kadar sürer bilet aldıktan sonra? Yani zamanımız kısıt olduğu için.
Kişisine bağlı. Ben sabahtan akşama kadar gün geçiririm ama kimisi bir saatte çıkıyor yani hani.
Öyle mi?
Stirling Kalesi gibi düşün abi. Biraz daha büyüğü.
Ha, tamam. Kaç lira şeyi?
Bulabilirsiniz arkanızda. Burası bir viski tecrübe merkezi. Zaten Scotch Whisky Experience adı da. Ee, biletli giriliyor. Çeşitli viskileri tadabiliyorsunuz. Viskinin nasıl yapıldığıyla alakalı, tarihiyle alakalı bilgiler veriyorlar içeride. Ve en son dükkanından da alışveriş yapıp çıkabiliyorsunuz. Onlarca çeşit viski satılıyor burada.
İşte bedava çekeceğim o kadar.
Soğudun değil mi şimdi? Para değil mi? Soğudun herhalde. Tabii kanka.
Yo, ben onu çektim zaten.
Evet, Edinburgh Kalesi'ne de gelmiş durumdayız.
Sevgili misafirlerim, ben burada durdum ama yolu fazla tıkamayalım. Bana yaklaşalım biraz. Şöyle süpersiniz. Evet, Edinburgh Kalesi de arkamda. Normalde buraya getirdim manzarayı göstermek için iki taraftan size.
Evet, şimdi Edinburgh Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Zamanımız olmadığı için kaleye de giremeyeceğiz ama aşağı yukarı Stirling Kalesi'ne benziyormuş. O yüzden zaman kaybetmeyelim diye düşünüyoruz. Evet, kale burası. Kalenin kapısı burası. Gezimiz başlıyor. Şimdi kaleden aşağı doğru ineceğiz bakalım.
Biz önce bir o Street Caddesi'ne hızlıca gidip şöyle bir girip bakacağız.
Tamam. O zaman tamam.
Victoria Street'e. Sonra döneceğiz. Şurada ne dedi, aşağıya doğru bir heykel mi bir şey var dedim.
Hı hı.
Victoria Caddesi. Ama şimdi giderken şu şu caddeyi çok hızlı geçtik.
Yok.
Şimdi bu caddeyi almamız lazım.
Artık yavaş yavaş sindire sindire gezelim değil mi?
Aynen. Bu caddeyi çünkü falan. O zaman görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Siz geceye gelmiyorsunuz herhalde.
Yok, gelmeyeceğiz. Biz gelmeyeceğiz.
Tamam, otobüste görüşürüz.
Siz gidiyor musunuz geceye?
Gidecek. Gidelim biz bir bu gece İskoç'u çok methettiler.
Tamam, tamam. Tamam, hadi afiyet olsun.
Çok eğlenceliymiş.
Bir keltli şeyleri bir görün bakalım, eteklileri.
Yani yemeği yiyeceğiz, arabayla götürecek.
<laughs>
Bakalım eğleniriz diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki. Yok, gerek aslında ya ben pek şey yapmadım açıkçası.
Yani İrlanda'ya gerek yok da her yerde o, o tarz da eğlence olur.
Artık evet, doğru doğru. Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çöp
Gel gel gel.
Birinci, ikinci bu tarafa gel.
Atmışlar zaten bunun şeyini.
Atma sen. Şurada hayır var.
At.
Kamerasını değil mi? Minnacık.
Neyin kamerası? Hediyelik. Hediye eşya. Hediyelik eşya. Tamam, zamanımız yok bak sen ta yok girmek istemiyorum oraya.
Sen gir de çek diyor.
Oralar için zaman yok. Ayağın nasıl? Taşlar dokunuyor mu? Şeyse yukarı çıkalım.
Parmağım burada, sıkıntı yok şu anda.
Tamam. Aa, vatandaş gene başladı ya.
Çalıyor. Gruplar geldikçe.
Herif para topluyor. Para topluyor. Ha? Kilt, kaşkol değil o, eteklik gel. Gaydacı da bayağı bir gayda çalıyor. Buralarda çok çok ara cadde var. Epeyce bir yer var. Zamanımız olduğunca dolaşmaya çalışacağız ama çok yer var.
Ha, bak burada Cenk adam elli dokuz yazıyor. Ha, burada kadar ucuz işte. on altı. İki tanesi otuz euro.
İki tanesi otuz.
En ucuz yer orası dedi.
Hayır. Bu ucuzsa. Evet, şimdi bir viski dükkanına girdik. Vallahi envai çeşit viski var. Ben bunu Bahadır'a göstermek için şey yapıyorum. <laughs> Bahadır da kendine içki içiyor diye düşünmesin.
Burası Edinburgh'da hemen kalenin dibinde viski satan bir mekan.
Hediye alayım, boş ver.
E ben sana onu söylüyorum. Ben, ben dinlemiyorum ki.
Almış olmak için almak istiyorum da o yüzden. Gerçi Cenk de aldı, ben hiç kullanmadım.
Almış olmak için. Almış olmak için almak istiyorum.
Ne he?
Tam ters, tam tersi olması lazım.
Bazen öyle yapıyorum.
Gel şöyle gel. Bizim otobüsün durduğu yer bura olacak değil mi?
Şuradan aşağıdan.
Şurada olacak. Otobüsün durduğu yer burada olacak.
Sağdan geldi.
Evet, oradan geldik. Şimdi dönüşte yerimizi yurdumuzu bilelim. Kaç? Beş mi? Beş buçuk dedi değil mi? Evet. Şurada. Evet. Bura, buraya geleceğiz. Burada.
Herkes parmağı elleyerek bilek tutuyor.
Efendim?
Hüsamettin. Parmağı elleyerek bilek tutuyor.
Öyle mi? Sen de tut.
Ben tuttum, bir daha tutayım.
Aa işte bu huyum işte.
Ha?
Bu huyum işte, bu felsefeci bu.
Ha. Ha. Cenk'in işleri çok çok iyi olsun. Sağlık. Hmm, çok güzel bir ışık var.
Hı? Şuraya bir girelim mi? Gel bakayım. Asıl İngiltere'de gezilecek yer bura.
Londra ve burası.
Tabii Londra ve bura. Bura yani burada gözümüz kalmaması lazım. Şimdi kiliseye gireceğiz. Evet, bu kilisede maalesef sırayla alıyorlar. Buraya şey koymuşlar. Lütfen sıraya girin diyor. Biz alacağız diyor.
Yok, bak sıraya girmiyorlar canım. Oradan giriyorlar.
Canım işte burada yazıyor.
Hayır, oradan giriyorlar işte.
Ha, almadı işte bak. Almıyor bak. Ha, donation istiyor.
Para istiyor.
Tabii. Donation istiyor. Yoksa almam diyor. Buraya gel. Gel. Bağış için oraya bizim bizim hocalar gibi bunlar da
Biz kiliseye bağış yapamayız.
işi paraya dökmüşler. Donation. Her tarafta para. İyi. Güzel tarafı trafik yok.
Öyle denmez. Edinburgh sokaklarını şereflendiriyoruz diyeceksin. Hah.
Şereflendiriyoruz, evet.
Bizim gibi adam <laughs> geliyor buraya, daha ne istiyorlar? <laughs>
Biz geldik de daha ne istiyorlar?
Biz geldik, daha ne istiyorlar? Bak burada ilginç bir fotoğraf sen, sen makinen yok senin ya.
Yine kraliyet.
Makineni çıkar da çek ara sıra ya. Ha işte Adam Smith. Adam Smith bu da işte meşhur iktisatçı. Bu meşhur iktisatçı. Bunun iktisat teorisi meşhurdur. Adam Smith de bu işte. Aa ben daha çek, çekmeye devam ediyormuşum.
Ha, sihir yapıyor.
Gel. Dur bakayım. Şöyle bir bakalım bu ne yapıyor?
Sihir yapıyor.
Guys, a little bit closer for me. Trying to I'm not going to embarrass anybody, I don't think. And guys, fill that back for me. So I'm looking straight at you, so just come raise it. Thank you, sir. Thank you. Not trying to embarrass anybody. It's just I need a nice semicircle. You, somebody got a five or ten I could borrow? Doesn't matter what it is, five or ten euros, dollars, whatever, it doesn't matter.
Bu da sihirbaz.
Could I please borrow from somebody a banknote of some, a five, a five or a ten? Anybody got a five or ten I could borrow for a second? Oh, whatever I could borrow for a second, I'll give it back to you.
Neyse bu uzayacak. Uzayacak. Onun için oraya fazla zaman kaybetmeyelim. Gel. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Ha bu şeymiş. Bu rehber. Yalnız bu telefon kulübeleri hiç göründüğü gibi değil. <laughs> Berbat etmişler. Yani adamların tabii şehri böyle olunca adamlardan bolca şey çıkıyor. Bilim adamı çıkıyor. İktisatçı çıkıyor. Bak iktisat. Adam Smith burada. David Hume burada. David Hume yalnız dince pek makbul adam <laughs> değil çünkü ateist. Şeyle arası iyi değil onun. Dinlerle arası pek iyi değil. Burayı kapatmışlar. Gel. Şu yandan geçmek zorundayız. Burada da bir şey var.
Ekmeği ha, çay alacağız buradan.
Çay, evet çaycı bulursak alacağız. Çay göreceğiz ve alacağız.
Sorry.
Yok, burada bir şey yok, gel. Hayatım incik boncuk diyor baksana. Çay, çay değil burası. Işık var mı? Işık var. Yeşil ışığa dikkat edeceğiz.
Aa, bak bak şap, şap diyor.
Efendim?
Şap diyor.
İşte İskoç, İskoç dükkanı diyor. Ya şey çubuğa güvenemiyorum ya. Ya çok rahat oluyor da. Ona bir bak, şu bayan kadınların elinde telefona bağlı bir şey var ya.
Hı.
İp. Benim ondan almam lazımdı. Ondan alsaydım o çubuğa bağlardık. Devam edelim. Akşam da biraz şey gezeriz. Glasgow'u o ana caddesi var ya.
Hı.
Bak mesela gel şunlara bak. Şimdi bunlar
Çifti on beş.
hayır ama bunlar görüyordun gibi bizim şeyde satılıyor bunlar.
Tanesi on beş. Bizimkinin üstünde Londra yazıyor hocam. Burada şey yazıyor, başka bir şey yazıyor. Kil, kiltane, kiltane yazıyor.
Ben bizimkini demiyorum. Hani bu da öyle bir şey ama hani biz kumaşın
Orada çok pahalı canım.
özelliğini özelliğini tam biz özelliğini tam şey yapamıyoruz.
Orada beş yüz lira, bin beş yüz.
Evet, şu anda Edinburgh'daki ana caddeyi, yani kalenin kapısından başlayıp aşağı doğru inen caddeyi yavaş yavaş geziyoruz. İşte kilt dediğimiz bu bak. Etek.
Hmm.
Bak burada bak şu öküz başı. Orada bir öküz var. Orada püskülü var. Bu herhalde cüzdan falan gibi bir şey.
Ha, çanta.
Bak.
Şey, çifti yirmi diyor.
Bak tanesi altı lira. Tanesi altı lira. İkisi altı.
Çok kötü ama bunlar. Beğenmedim.
İşte diyorum ya. Kaliteye göre değişiyor.
Onlar kumaş, bak kumaş onlar. Şey değil, yünlü değil.
Aha. Kaliteyi anlamak lazım. Lira diyoruz ya. Pound'a. Bizim lira dediğimiz elli altı lira.
Yani o tarafa gidiyor, bu tarafa gidiyor. Şu anda yol arabalar.
Evet. Dur şöyle bir şurayı bir çekeyim.
Ha, o tarafa doğru gidelim, hani arkadaş.
Şu aşağıdan do- dolaşacağız ya.
Sen bana söylemediğin için vakti
Hangi vakti?
tasarruflu kullanamadım sabah uyandığımız saati. Çok aceleye geldi her şey.
Ya sabahleyin.
Yani kıtı kıtına, ucucuna ayarlamışsın.
Normalde benim o şeyden yememiz lazımdı. Nedir o? Yoğurtlu malzeme var ya.
Yoğurt mu yapıyor?
Yok vardı canım. Hepsi vardı da ben şey zaman kalmadı. Yoksa güzel yoğurt vardı ve o ne deniyor ona?
Müslü mü?
Müslü vardı. Çok güzeldi ama o zon yazıyor. Ne zonuymuş? Bir yerin bölgesiymiş. Tuvalet.
Kırmızılı.
Ha, ha, onu da kullanırsın, onu da kullanırsın.
Oğlumun aldığı da çok güzel.
Şu aradan bir yerden dönelim. Tamam mı? Şuradan da dönebiliriz ama şu ileriden dönelim. Bak şu şey var ya. Oradan dönelim.
Sahilde
Yok yok, şu bina var ya, onun hemen altında muhtemelen bir giriş dönüş yeri vardır.
herhalde. Yardım gelmiş.
Evet, maalesef orada bir şey olmuş.
Yaşlı ama.
Hı hı.
Yazık.
Oo, yazık yazık yazık. Yaşlı adam işte. Ama adamlar bak bayağı yaşlı bu adam.
Evet.
Bu adam yani belki bize yakındır ha.
doksan, doksan var.
doksanı kesin üzerinde bu adam. Adam hala yollarda gezmeye çalışıyor. <laughs> Bizimkiler olsa bizimkiler olsa bastonu aldın mı?
Yani hayata bağlı işte. Ya evde ama işte
Ee, şimdi karşıya nasıl geçeceğiz buradan?
Aa, bakın sivitler on pound diyor ama sivitler güzel duruyor.
Karşıya geçelim.
Geçelim. Bir dakika, arkadan araba geliyor. Arkadan araba geliyor.
Tamam, araba gel geçtikten sonra geçeriz. Museum of Edinburgh. Bu yol aşağı çıkıyor olabilir ama belki de çıkmıyordur, bilemeyiz. Onun için şansımızı zorlamayalım. Bu bence herhangi biri. Öğrenci. Ha dur bakayım ne yazıyormuş. Kimmiş bakalım. Bir sola sapacak bir yer şurada var galiba. Evet, aşağı yukarı caddenin sonuna doğru gelmiş durumdayız ama hala bir dönecek yer bulamadık. Tam olarak emin olamadık. Çünkü bazı yerler çıkmaz sokak gibi gözüküyor. Onun için emin bir yer bulmaya çalışıyoruz. Diğer bölgeye geçmek için.
Bu ben sırtında değil mi?
Evet, dün onunla yatmışım ya. Burada da bir müze gibi bir şey var. Bu da başka bir cadde.
Where are you looking?
Evet, burada bitiyor. Şöyle bakalım nereye gidiyoruz.
Otobüs geliyor, dikkat et.
Gel.
Şey, belki İrlanda'da da vardır öyle ucuz şeyler.
İrlanda'da mı?
Hı hı. Tepede bak, sokakta yetişiyor.
Aha. İrlanda'da muhtemelen vardır ama İrlanda'da
Pahalı mıdır?
valla İrlanda'nın özel olarak neyi var bilmiyorum.
Lahey'de gideceğimize göre orada da bir gece kalacağız değil mi?
Evet, İrlanda'da iki gece kalacağız. Evet, hemen şimdi başka bir caddeye indik. Aslında şu avlunun arkası ilginç bir yer ama tabii geçip gitmek biraz problem.